Saat sabahın dördü, zaman yokluğunun ertesi, aydınlık karanlığa karışmış yine. Geveze duvarlar üşüşür üzerime. İğneli kelimeler dilimin ucunda. Sen, sen vahiy müjdeleyen elçi gibi. Gel, gel ey sevgili. Gel, gel ey sevgili. Nefesi tan yeli gibi eser, sarp kayalıkların newroz çiçeği. Bilir misin, bilir misin gökkuşağı boydan boya, yeşil, sarı, kırmızı renginden açar. Mor menekşe diplerinde ve ay ışığı ebruli yanaklarından süzülür. Güneş yedi katmanı delerdi de öyle savururdu fecrini. Hadi, hadi gel etme, etme sevgili. Gel etme sevgili. Tut ki, tut ki yeşili yok dünyanın. Gözlerine yağmur ormanı değmiş gibi. Yeşil yeşil, bak, bak ey sevgili. Mavi değil, değilim gökyüzün. Yüreğin, nilgün kuşlarının mekanı olsun. Masmavi gökyüzümde gel, gel ey sevgili. Gel, gel ey sevgili. Gel, gel ey sevgili.